Günaydın sevgili herkes. Günaydın derken bu arada saat ya 3 ya 4. Şu an niye böyle açtım bilmiyorum. Neyse, o çok önemli değil. Bir günlük vlogda daha karşınızdayım. Market alışverişine gideceğim. Market alışverişi derken böyle kosmetik eşyaları falan alacağım. Malum ikisinde çalışmaya başlıyoruz yine. Öyle. Şöyle yeni maskeler gelmiş. Yani ben yeni görüyorum. Her rengi var. Şunu merak ettim. Almamak için kendimi zor tutuyorum. Ama alsam mı? Şöyle bir şey gelmiş. Neon renkli. Ay çok ilginç. Sadece güzel çıkıyorum diye çekmek istedim. Şu an ne diyeceğimi bilmiyorum o yüzden. Aleyna'nın yardımsever halleri. Şimdi şov yapmayacağım. Hayır, çok berbat bir haldeyim. İşte pijamayla dışarı çıktım falan filan diye. Çünkü benim günlük zaten çoğu zaman giydiğim tarz bu. Berduşum. Çulsuzum ben. Yapacak bir şey yok. Alışverişimi yaptım. Evde göstereceğim zaten. Hadi görüşürüz. Ben şimdi eve geldim. Değişik bir şey deneyeceğim. Ah, şurada gözüküyorum. Neyse, değişik bir şey deneyeceğim. Birini de gördüm tabii ki de. Görüp de çekiyoruz bu videoları. Yani fikir alıyoruz. Fikir üretiyoruz. İçerik üretiyoruz. Neyse. Mavi makarna yapacağım arkadaşlar. Şimdi ben mavi makarna yapacağım dedim. Mavi makarna yapacağım diyorum ama eğer ki olmazsa tabii ki de başka bir şey yapacağım. O yüzden ben şimdi çekeyim. Olursa yaptım diye gösteririm sonra. Olmazsa da burayı keserim büyük ihtimal. Güzel fikir. Saçımı bile tarayamadım odaya çıkıp toplamak için. Aleyna uyuyor çünkü. Çıksaydım büyük ihtimal beni öldürürdü. Gel anne gel. Gel.
Evet, şu an heyecanla suyumun kaynamasını bekliyorum. Bakalım. Evet, heyecan dorukta. Kaynıyor yavaş yavaş. Evet, normal bildiğimiz spagetti yapacağım. Bir de bu Aleyna'nın doğum gününde aldığım renkli şeyler var ya, güya pasta yaparım falan demiştim. Bunu kullanacağım. Bugüne nasipmiş, yapacak bir şey yok. Derken Instagram'a girdim. Her zaman herkesin söylediği şeyler. <laughs> Her vlog attığımda en az 1-2 kişi söylüyor işte kameran yok mu, kamerayla çek falan filan. Kameram 2-3 senedir var. Yani Aleyna almıştı. Benim hatırladığım kadarıyla 2-3 senedir var. Şimdi kamerayla bunu da çıkarabiliyorum. Küçük de oluyor falan filan, sorun değil. Sadece kamerayla çekmeme sebebim şu. Üşeniyorum. Bu kadar basit. Telefonu çıkarıp çekiyorum. Ama hepiniz bana iyi niyetinizden söylediğinize inanıyorum. Yardımcı olmak istediğinize, daha kendimi geliştirmem için söylediğinize de inanıyorum. Zaten başka niye söyleyesiniz ki? Konuşamadım. Bu yüzden hepinize ayrıyetten çok teşekkür ederim. Beni düşünüp bana yazdığınız için. Onun harici kamerayla zamanla çekeceğim. Söz veriyorum. Söz veriyorum, çekeceğim. Birazcık daha üşengeçliğim bir geçsin. Şu telefonla rahat oluyor. Böyle çıkarıyorsun, pat diye çekiyorsun falan filan. Neyse. Arkadaşlar suyum kaynamaya başladı. Şimdi mavi boyayı ekliyorum. Hepsini tabii ki de koyacağım. Ay çok heyecanlı değil mi? Peki şu rengin güzelliği. Allah'ım. Çok güzel. Hepsini, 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 hepsini. Şu evde denemek istiyorsanız cidden size söylemem hepsini mi katın, yarısını mı katın diye. Ben hepsini kattım. Tutsun diye, rezil olmayayım diye. Şu an makarnalarımı da ilave ediyorum. Çok heyecanlı. Şu an karıştıracağım. İnşallah tutar, tutmazsa çok üzülürüm. Evet, bekliyorum. Tutması için dua ediyorum. Tutarsa çok güzel bir resim çekilmeyi planlıyorum. İnşallah tutar. Çok heveslendim çünkü. Komple şu renk tutmasa bile, azıcık tutsa bile şov yapabilirim yani. İnşallah birazcık da olsa tutar. Baksanıza şimdi aslında daha yeni koyduğum halde iyi duruyor bence. Sizce tutar mı?
Çok merak ediyorum şu an. İzlediğinizde bunu ne diyeceksiniz? Yok tutmaz, geri zekalı, ne tutsun, çok su koydun mu diyeceksiniz. Ne çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Şu anki durum bu. Bence böyle de rengi çok güzel. Neyse biz bunun maviden rengini turkuaz makarna diye çeviririz. Veyahut da yeşil makarna. İşte rengi neyse ona çeviririz. Bence bu renk de çok güzel oldu. Yani hiç tutmamasından iyidir. Şu an kamerada çok açık duruyor ama cidden daha niye öyle? Aa, çekince yeşil gibi duruyor ama burada bildiğimiz turkuaz. Neyse. Son durum bu. Bence oldu. Neyse, şimdilik yemeğimize devam. Mavi makarnamı yapmıştım en son. Şimdi şnitzel yapacağız. Şnitzel bu konflikse mi? Konflikse bandıracağız. Sonra da kızartacağız. Yağımız kızıyor burada. Böyle. Gıdığıma yine dikkat edersen sevinirim. Dün biraz çekmişsin gıdığımı da. Neyse.
Ben her zaman doğallıktan yanayım.
Ne tür doğallıkta? Gıdık.
Her türlü. Yok hani olduğun gibi.
<laughs> Ya. Niye utandın anne?
<laughs> Ben mi ya?
<laughs> Kızardın ama sanki.
Ya benim evimin gülü. Ay!
Benim bile o kadar ay ne? <laughs> Ya benim...
Unutmayın.
Evet, bunlar komple bitirdim. Şimdi sadece kızartıyorum. Birazdan görüşürüz. Ucuna batırdım ama canım sağ olsun.
Çekiyorsun kendini.
Ne dedin sen?
İlk defa kendini çekiyorsun.
Ne?
İlk defa bir vloguna kendi isteğiyle bakıyorum. O şey Mekke emojisi.
<laughs> Ya niye heyecan yaptın ki, ben anlamadım.
Bu Müslüm.
Mesela kim diyor ki onu?
Müdür.
<laughs> I am full. Nasıl, güzel mi vlog? Domino.
Kendimi daha görmedim. Güzelleşecek biraz daha.
<laughs> Salak ya.
Yemeği seni yapmanı beklemiyordum. Onun için baktım sadece.
Ben yaptım.
Yemeğine
O ispattır.
koyduğunuz diye bakıyorum.
Şşt.
<laughs> Çek şunu çek. Neyse. Daumen hoch yaparsın. Hadi bu video içinde Daumen hoch de de. Bunu da sen yap. Onun da Mihrican onlara yaptırdım. Bunu da sen yap. Ne diyoruz? Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Soru.
Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ay ne kadar <laughs> ne kadar mütevazı.
Beğenmediyseniz beğenmeyin. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz yorumlara neden beğenmediğinizi mütevazı bir şekilde yazın. Ben ve Biricik İstanbullu bunları seve seve yorumlayacağız. Neden beğenmediğinizi. Çok iyi değil mi? Sen niye bizim geçen yazdığımız komentaya şey yaptın?
İyiydi.
Sen niye karışıyorsun?
Ne yaptım? Tam karışmam, rahat ol. <laughs> Sen niye sinirlendin şimdi?
Sıradaki videoda İstanbullu'nun nasıl Victoria's Secret dalgalarını yaptığını göreceğiz arkadaşlar. Yakışır ona var ya.
İstanbul'u kim oluyor onu da söyle. Yakış acaba uzadı saçları.
Saç rengi çok çok uygun.
Kim oluyor İstanbullu?
Doğan Aytar.
<laughs> Doğan Aydın.
Doğan Aytar lütfen kasaya alabilir miyiz?
Bunun rengini göstereceğim size makarnanın. Ya yemin ediyorum kamerada daha açık çıkıyor ya. Böyle bir şey olamaz. Ama çok güzel arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Neyse. Bugünkü menü kral menü. Çok sevdim. Neyse ben şunları yakmadan alayım.
Yakayabilir miyim?
Aleyna her zamanki gibi bunu da çok sağlıksız bulduğu için kendine burada fırında yaptı ayrıyetten. Sen ama yetişmeyeceksin.
Yetişir, yetişir. Ona şey az bence şey tavuk gözü ek yüzüne hani kızarsın tez diye, yoksa pişti.
Sizin yaptığınız tabii ki de bol vitaminli.
Şimdi bundan yemeyecek misin sen?
Denerim belki.
Bak bana bak. Makarnandan koy da koy yapma makarna.
Und Bünyamin, videolarım nasıl?
Bugün de doyacağımdan çok memnun. Çünkü bugün de karbonhidrat var yine.
Ben oğluma şey yaptım ama tiramisu.
Çünkü bugün de yağlı yemekler var. Çok mutluyuz. Beğenin. Hep birlikte kilo alalım. Gel. Videolar nasıl bulduğunu anlat. Aber die können ja kein Türkisch.
<laughs> Keşke lambayı da açsaydınız. Lambayı açsanız.
Erzähl.
Gel buraya.
Mein muslimischer Bruder, komm.
<laughs>
Komm, ach so.
Kommst du her?
Salim!
Und wie findest du meine Videos, Bünyamin?
Salim, es ist Fastenbrechen gleich, mein Bruderherz. Komm doch runter.
<laughs> Findest du meine Videos?
So hatte ich Hunger.
<laughs> Ben unutmadan çok kısa yaptığım alışverişi göstereyim. Alışveriş denilebiliyorsa çok az bir şey aldım. Şöyle takma kiprik aldım. Ben takma kiprikten hiç anlamıyorum. Çünkü hiç kullanmıyorum. Düğünlerde bile hayatımda belki bir kez veya iki kez kullanmışımdır. Hiçbir zaman ne takabiliyorum ne kullanıyorum. Neyse, onun harici her zamanki gibi yüz maskelerinden aldım. Şunu en son göstermiştim. Bunu benim hoşuma gitti. Bunu tekrar aldım. Ve indirimden şöyle 3 ürün aldım. Şunun içi aşırı derecede güzel. Şöyle bir şey. Ve şu paletin bende başka renkleri var. Şu an açamıyorum ama bu renkleri çok hoşuma gitti. Böyle pastel. Ve şu ıslak görünümlü makyaj için bence çok uygun. Yani ben öyle hayal ettim. Ne olduğunu hiç okumadım bile üstüne. Bu da indirimdeydi. Bunu da aldım. Turuncu oje sürmüşüm. Tırnaklarım o yüzden çok kötü durumda. Çıkardığım halde çok iğrenç duruyor. Neyse, böyle deo aldım. Şöyle bir maskara aldım. Ve değişik makyaj yapacağımı söyledim mi bilmiyorum. Neyse yine söyleyeyim. O yüzden şunlara takma kiprik almıştım. O değişik makyaj için şöyle bir beyaz kalem aldım. Duş gel falan, yani böyle küçük şeyler. Şöyle açıp göstermek istedim ya. Çok güzel değil mi renkleri? Aşırı tatlı duruyor. Son olarak annem tiramisu yapmış. Ben şov yapmadım, ben yaptım diye. Annem yapmış. Bizim her akşam iftardan sonra çay keyfimiz var. Çay, Survivor her akşam. Böylelikle de videoyu kapatalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.